Hasan Basri radıyallahu anh şöyle söylediği anlatıldı. Resulullah Efendimiz kendisini müjdeliyor ve kendisini mükafata layık görüyormuş. Rüyada görmüş. Abdullah bin Melik Resulullah Efendimiz'i rüyada görmüş. Peygamber Efendimiz kendisini müjdeliyor ve kendisini mükafata layık görüyor. Sabah olduğunda bu rüyasını Hasan radıyallahu anh'a anlattı. Hasan radıyallahu anh bu rüyasını dinleyince dedi ki herhalde sen Resulullah'ın ehli beytinden birine iyilik etmiş olacaksın ki Peygamber senden razı olmuş ve seni bir şeyle müjdeliyor. Bir iyilik etmişsin. Evet, Resulullah Efendimiz veda haccında ve Gadir Hum bayramında söylemişti. Ben size Kur'an, sünnet ve ehli beytimi bırakıyorum. Bunun üzerine o dedi ki evet dedi. Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başını Muaviye oğlu Yezid'in mahzeninde buldum. Kesik başını kesmişler, mahzene atmışlar. Onu aldım, 5 kat ipekliye sardım. Arkadaşlarımdan bir toplulukla onun namazını kılıp kabrine gömdüm. Hasan radıyallahu anh dedi ki işte senin bu yaptığın halden dolayı Resulullah senden memnun oldu ve seni müjdeledi. Evladına çok büyük bir iyilik yaptı. Hazreti Hüseyin Efendimizin başı şerifi Mescid-i Emeviye'dedir, Şam'da. Şam'da 100 bine yakın sahabe yatar. 70 bine yakında peygamber yatar. O halk oraya layık olmadığı için şimdi başına hepsinin ateş yağar. Çatır çatır ateş yağıyor. Dünyanın en ucuz yeriydi Şam. Dünyanın en güzel yeriydi Şam. Daha düne kadar, yani şu savaştan öncesine kadar 100 liraya sen burada tek başına bir akşam yemeğinde belki karnını doyuramazken orada 100 liraya 10 kişi oturduğun zaman, bakın şaka maka demiyorum ha, 4 akşam yisen kendini doyuracak kadar önüne mezeleriyle beraber yemekleri sererlerdi. Bu kadar ucuzdu, bu kadar güzeldi. Dünyanın en ucuz, en güzel yeri olarak en sona kaldı. Ve şimdi oraya herkesin başına ateş yağıyor.